Dedim bu nasıl kız? Arabam yapar.
Bizde kalkım anca bu kadar olur işte. Herkese selamlar dostlar, ben Halit Enes. Bugün sizlerle birlikte Antarktika'da hayatta kalmaya çalışıyoruz. Evet dostlar, bugün sizlerle birlikte yorumlarda çok fazla gördüğüm bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Antartika 88. Antarktika'da hayatta kalmaya çalışacağız arkadaşlar. Biraz Erzurum simülatörüne benziyor ama bilmiyorum yani, sadece fotoğraflarına baktım. Bu arada arkadaşlar Discord kanalımız her zaman açıktır. Burada bizimle birlikte vakit geçirebilirsiniz. Ve ayrıca TikTok ve Instagram hesabımı da takip ederseniz çok sevinirim dostlar. O zaman lafı daha da uzatmadan arkadaşlar, sizler kanalıma abone olup like attıysanız ben de videoya geçiyorum. Ama oyun harbi Erzurum simülatöre benziyor yani, baksana direkt ekrana bak. Ama oğlum bu oyunda Türkçe yok mu ya? Bu ne İngilizce? Bunun Türkçe dili yok mu? Al Türk. Abi olmaz olur mu? Olmaz olur mu? Türk Türk Türk. Hemen elim gidiyor böyle var ya. Elim böyle bozkurt veriyor bir anda Türkçeyi görünce.
Sakin ol.
Yani gerçekten tuhaf değişik bir oyuna benziyor. Burada bir yerde başlattı. Ben direkt buraya mı düşmüşüm? Buraya mı spamlanmışım oğlum, ne olmuş? Vallahi anlamadım. Direkt buradan başlıyoruz. Aa, buraya pompalı koymuşlar. Oğlum başlar başlamaz da pompalıyı bulmazsın ya. Kapı kapalı. Buradan nasıl çıkacağız? Şuradan mı çıkacağız? Büyük kapının üzerindeki ızgarayı kırın diyor. Ha, şunu koyacağız o zaman. Tamam. Bunu buraya koydum. Bunu nasıl kıracağız lan? Silah mı sıkacağım? Onun ormadını. Ya mermiyi boşa harcadık ama abi. Yüzeye çıkmanın bir yolunu bul diyor benden. Nereden çıkacağız? Bura kapalı. Şu tarafa gideceğim o zaman. Buradan bir yerden çıkacağım. Ne oluyor? O ne oğlum? Lan üstüme bir şey geliyor. Lan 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 gelme. Gelme lan. Bu ne lan? Iy, böceğe bak. Akrebe benzetmişler biraz da. Oyun Half-Life'a döndü anasını satayım iyice. Vallahi bilmiyorum. Nereden bu, nasıl bir mağaraymış oğlum? Cincik mağarası ya. <laughs> Değişik bir yer. Bir sürü gidecek yer var. Orada delik var, burada delik var. Ha tamam, buradan gideceğiz. Tamam. Gidecek yeri buldum. Ne diyor lan bu? Atlamam gerekiyor gibi görünüyor diyor. Allah Allah. Oyun Rus yapım herhalde arkadaşlar. Rusça konuştu. Ben anlarım böyle şeyler oğlum. Benden kaçmaz. Ben hemen tak anlarım. Onun arvadını gel. O tek yedi. Tek yemese sıçtım. Bir anda üstüme geliyor ya. Bak bak, orada bir tane daha var bak. Gel lan gel. Lan. Diğerine çarptı. Oğlum sizin ikiniz de tokat manyağı yaparım bak. Adam olun oğlum. Siz kimsiniz ya, bana şey geliyor. Ananı arvadını. La git. Lan 4 tane mermim kaldı. Sıçtık abi. 3 tane mermim kaldı. 3 tane mermiyle ne yapacağım oğlum ben? Hiçbir yerde mermi yok. Sıçtık sıçtık sıçtık. Ha, çıkışı buldun mu? Çok şükür. Çok. Oha oha. Sıçtım galiba. Ne oldu? Prolog kısmı mı bitti? Birkaç saat önce diyor. Geriye mi sardı? Oğlum her oyun ileri sarar mı? Geri sarıyor ya. 18 Ekim 88 5.42 Geolojik Araştırma İstasyonu Antarktika 1 diyor. Geçtiğimiz 6 ay boyunca babam işte Severi buz sondajı ve Antarktika 1 istasyonu bulunan tarih öncesi mineraller araştırma.
Ha, babamız buradaymış bizim. Babamız burada araştırma yapıyormuş. 6 hafta önce keşif iletişimi durdurdu. Bugün ne olduğunu öğrenmek için 4 kişilik bir kurtarma ekibinden geldim diyor. O zamanlar beni neyin beklediğini hayal bile edemedim diyor. Oo, bayağı bir sıkıntı var o zaman. Bayağı bir sıkıntı var arkadaşlar. Nerede uyandım oğlum ben? Ha, 4 kişilik ekibin arasında geldim. Ama 4 kişilik ekip nerede oğlum? Donacağım, ısınmam gerek diyor. Dışarı çıkartmıyor beni. Ha, dolapta falan ceketimiz var, tamam. Burada bir harita var. Harita bulduk. El feneri mi bulduk? El bombası tabancası diyor. Ha, oyun kaydet. Oyun kaydedilsin ha. Buraya kadar geldik. Oyunumuz bozulmasın. Şurada bir tane bir anahtar kartı aldı diyor. Giriş anahtar kartı bulduk. Burada ne var? Burada kitap falan var. Başka bizi ilgilendiren bir şey yok burada. Burası da boş. Buralar bomboş. Bitti herhalde benim burada işim. Buradan çıkacağız şimdi. Bu nasıl bir sinematik abi? Oraya yürüyüp gideceğimi ben de biliyorum. Sinematik gideceğim yeri gösteriyor. Alexi, Jack, Harry neredesiniz oğlum? Oğlum nereye kayboldunuz lan? Çıkın lan, oyun oynayacağız. Abi sinematik giriyor ya. Çok değişik bir sinematik giriyor. Kilit açılmıyor çünkü elektrik yok diyor. Elektrik mi yok? Elektriği nereden vereceğiz oğlum? Elektrik şuradan mı geliyor lan acaba? Bu ne lan? Aa, yakıt bidonu buldum orada, bir dakika. Burada bir tane yakıt bidonu var. Bir yakıt kabı alındı diyor. Tamam, güzel. Yakıt deposu patlayıcıdır, yanında dikkatli olman gerekiyor gibi görünüyor diyor. Anladım abi, her şeyin sinematiğini vermek zorunda mısın ya? Yani ben şimdi böyle şeyler anlayabiliyorum. Oyun sanki bize biraz malmışız gibi öğretmeye çalışıyor yani. Burası neresi? Burası elektriğin geldiği asıl yer mi? Şurada bir şey var. Yakıt yok gibi görünüyor diyor. Yakıt nereden geliyor? Ha, yakıt o bidondan geliyor. Bir dakika, yakıt şu bidondan geliyor. Buraya ha, valfi açmak için bir şeye ihtiyacınız var diyor. Valf açacağız o zaman burada. Tamam. Tamam, valf açacağız. Şuradan bir yerden, nereden açacağız? Aşağıda yakıt var. Gerçi buraya giremiyorum zaten. Bu araba çalışıyor mu? Bu araba çalışmıyor. Şuraya girmem lazım o zaman. Bir giremediğim yapıt burası kaldı. Burada açılmıyor oğlum. Kırılgan gibi görünüyor diyor. Oğlum benim silahım vardı ya. Silahım nereye gitti oğlum? Ben burayı açacaktım. Gerçi o bir saat sonraydı değil mi? Ben nasıl açacağım abi orayı? Lan burada aa, balta varmış lan burada. Baltayla açacağız, tamam. Tamam. Aç şurayı, aç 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 aç. Burayı aç. Tamam. Neler var burada? Aa, valf'i buldum, tamam. Valf kolunu bulduk. Burada da bir tane şey var, not var. Bugün sonunda istasyona vardık diyor. Kutup gecesi ve fırtınalardan neden buraya gönderildiğimizi anlamıyorum diyor. Sefer mucizevi bir şekilde yolda hayatta kaldı. Sefer dedi Türk biri mi oğlum, kim bu Sefer? Birkaç kez her şey çöküşün eşiğindeydi. Sadece Efimov durumun farkında. Sadece buna değeceğini umabiliriz diyor. Aman bomboş şeyler anlatıyor ya. Şurada parlayan bir şey var. Aa, yardım kiti bulduk, güzel. Sağlık kiti iyi olur. Kar motosikleti kayak yaptı diyor. Ne diyor oğlum? Ananı avradım, o ne lan? Ne oluyor oğlum? O ses ne lan? Nereden geldi oğlum o ses? Dışarıdan biri şeye vurdu. Ne oluyor oğlum? Kim vuruyor lan? Burada değişik değişik şeyler oluyor arkadaşlar. Ben anlamadım. Onarıma ihtiyacı var diyor. Ha, o az önceki şeyi buna mı taktık? Tamam. Valve kolunu buldum. Elektriği açacağız herhalde gidip. Şu valve kolunu buradan oraya bağlayayım da. Bunu buraya takmam lazım. Tamam. Herhalde yakıt gelir. E ben benzin bidonunu niye aldım oğlum? Benim elimde bir de benzin bidonu var. O ne işe yarayacak? Tamam, elektrik geldi. Gerçi giriş kartım da vardı zaten. Şimdi giriş kartıyla direkt içeri gireceğiz. Aç oğlum kapıyı. Tamam. Oy, tabanca.
Tamam abi tamam, müthiş oldu bu. Bir transistör. Transistör ne lan? Valla değişik değişik şeyler var arkadaşlar. Oyun kaydet. Oyun kaydetmesi güzel bu oyunda. Sevdim bak oyun kaydetmesini. Bu kapıda dibine geldiğim zaman açılıyor oğlum. Bu ne lan? Oğlum canavarlar gelmiş.
Hay anasını.
Burayı bulup nereden bastılar oğlum buraya? Dışarı çıkamam abi. Mermim falan az. Dışarıda bunlarla savaşamam. Allah, gördüğüm her yere bakıyorum. Her yerden çıkacak bir mermi dahi bana lazım. Bu neymiş lan? Alev makinesi yakıtı 15 diyor. Anlamadım, bir şey aldık ama. Burada boş, burada boş. Oğlum içeri falan giremiyor değil mi bunlar? Ne bileyim, sanki şu an kulağımın içinde yürüyormuş gibi sesi geliyor. Şunu da aldım. Burada başka bir şey yok. Şuradan bunu da aldık. Mermileri falan topladım. Bayağı bir şey aldık. Ha, bir tane daha buldum. Bir transistör aldı diyor. Oğlum bu çevreyi kim yapmış lan? Aldı ne oğlum? <laughs> Aldı öyle arvadını. Şerefsiz nasıl geliyor üstüme? Şerefsize bak ya, nereden çıktı geldi. Burada herhalde bizim bilim adamları geri zekalılar deney yapmış. Deney dellerinde patlamış, böyle yaratıklar çıkmış piyasaya. Baksana. İçim bir hoş oldu bunları böyle görünce ya. İğrenç ya, iğrenç. Ver abi ver, yakıt şeyi buldum. Alev makinesi yakıtı. Alev makinesi mi varmış oğlum ya? Burada da mermi buldum, tamam. Ha, burada bir kağıt buldum. Şüphe yok, buz örneklerinde bulduğumuz garip oluşumlar hala bilim tarafından bilinmeyen yaşam formlarının izleridir diyor. Dediğimiz gibi arkadaşlar, bu bilim adamları bir bok yemiş, bir halt yemiş. Şimdi de onun üstesinden gelemiyorlar. E abi ben niye geldim buraya? Niye çıktım ben buraya? Geri mi döneceğim acaba? Ha, şu yukarı hiç gitmedim, bir dakika. Ananı ya, kulağımın zarını patlattı. Vostok istasyonundan ilerliyoruz. Önde sadece birkaç ay önce kurulan istasyona 68 kilometre buz ve kar imkansız diyor. Oğlum manyak lan bunlar. Bunları buraya taktım. Anahtar var orada. Herkes herkes herkes. Bir şeyler söyledi de orada anlamadım. Yanlışlıkla elimdeydi, geçtim. Araba anahtarı bulduk. Herhalde o şeyin anahtarı. Ananızın arvadınızı. Kaybolun lan. Oğlum sizinle uğraşamam. Çek. Çık çık çık. Ya Allah belanızı versin. Allah belanızı versin. Oğlum mermim kalmadı. Lan öl lan. Lan bir ölmek bilmedi ya. Oğlum seninle de görüşeceğiz, bekle. Şu kayak şeyinin anahtarını buldum. Bin. Yakıt mı yok? Yakıt nasıl yok abi? Yakıt bidonum vardı ya benim. Ha tamam, çalıştı. Lan oğlum durma durma, takip et, arkanda adam var. Ya manyak ya bu. Arkanda adam var oğlum, seni öldürecek şimdi. Oo, bunların hepsini gezecek miyiz lan oradaki? Şu an vadiye geldik. O gösterdiği yere geldik. Güzel lan oğlum, araba sürmeyi de severim ha. Gerçi araba değil bu da. Anladınız siz. Benim davarlığım, onun aşağı düşeceğim şimdi. O aman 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 aman. Dikkat dikkat, aşağı düşeceğiz. O ne oğlum o bayraklar? Onun oy, iyi hareket yaptım ha, bak bak aşağı uçacağım sandım orada. Ama uçmadık. Şuradan şöyle gideceğiz. Çok hızlı deli dehşet bir bela geliyor. Oy bir dakika bir dakika, sakin sakin geçelim, tamam.
Ananı Allah belanı.
Salak yemin ederim.
Biliyordum böyle olacağını. Belliydi böyle olacağı zaten. Davar gibi o kadar hızlı araba sürersen motoru böyle olur. Yani bu da güzele benziyor arkadaşlar yani. Biraz görüntü kalitesi orta, idare eder böyle. Yani yine de güzel bir oyun olmuş. Erzurum Simülatör'e de benziyor ama bu oyunun gözünü seveyim. Erzurum'da yürüyorduk. Burada yine en azından altımızda araç var. Araçla istediğimiz yere kadar gidebiliyoruz. Ölmeden şuradan bir gideydim. Buradan düştüm değil mi lan az önce? Aynen. Abi yere geldim dur. Araçtan inmek için F'i kullanın diyor. Bunu da kullanabiliyoruz mu lan? Lan bu benim motorummuş zaten. Ben bunu buraya park etmedim ki. Şurada bıraktım. Oyun değişik. Oyun değişik. Bir yere geldik. Ha, oyun kaydedeceğiz. Tamam, kaydet. Bu kaydetme şeylerini sevdim ama. Kaydetme şekli güzelmiş. Burada yine bir kağıt daha var. Ellerim titriyor. Yeni bir sondaj yerinde büyük bir mağara keşfettik. Buz yüzeyinin sadece 20 metre altında sensörler içinde bir miktar hareket algıladı. Ancak bunun sadece bir donanım hatası olduğu açıktır diyor. Ha. Vallahi anlamadım. Bir şeylerden bahsediyorlar ama. Yani yedikleri boku tarif ediyorlar arkadaşlar. Bilim adamlarının yaptığı yanlışları söylüyorlar gibi duruyor. Bana öyle geldi yani, bilmiyorum. Antarktika dedi. Antarktika nerede kalıyor lan? Bunlar Rusça konuşuyor. Antarktika Rusya'da mı oğlum?
Salak salak konuşma be!
Bence Antarktika Rusya'da değil. Ama şimdi Rus tarafları da hep böyle karlı ve soğuk. Rusya'nın o tarafları yani. Antarktika Rusya'da olabilir belki.
Kral siktir git.
Abicim yapma. Ölme ha. Tamam. Tamam tamam tamam. Ölmedim. İyi ya, yolumuz falan da genişledi böyle. Ne oluyor? Köprü yıkıldı. Abicim bu şans bir bende vardı zaten. Bir bende vardı bu şans. Köprü yıkıldı anasını satayım. Nasıl geçeceğim ben oradan? Buradan geçemiyorum. Köprüden yukarı mı çıkacağım lan acaba? Bir dakika, köprüden yukarı Lan o ne lan? Siz nereden çıktınız oğlum? Ya Allah belanızı versin ya. Lan gelme lan. Gelme lan. Oğlum gelme. Oha 3 kişi oldular oğlum. Lan mermim kalmadı sizin yüzünüze geri zekalılar. Lan yat aşağı. Lan öl lan, öl lan. Lan öl lan. Mermim bitti. Anan arvadını, mermim bitti. Gel lan gel. Geri zekalı. Gel lan. Yat. Değmiyor lan. Öldü. Öldü tamam. Bunlar ne abi? Bunlar nereden çıktı bir anda böyle ya? Mermim de kalmadı zaten. Bu ne lan? Ahşap tahtalar alıyorum diyor. Tamam al. Buradan yukarı mı çıkacağız? Yukarı çıkamıyorum oğlum buradan. Şuradan, ha, buradan geçeceğiz. Tamam, tahtaları buraya koyacağız. Tamam. Ayıktım olayı, ayıktım. Yani böyle şeyler gözümden kaçmaz. Ben hemen şak diye öğrenirim orayı. Hemen gözüme girer orada. Gel gel gel. Geri zekalı. Yat. Ezerim işte öyle. Erkek gibi karşıma gelirsen böyle ezerim. Yat. Şerefsizlere bak. Nereye geldik? Delmeye geldik. <laughs> Delmeye geldik derken yani delmenin olduğu yere. Değişik bir yere geldik. Laboratuvar falan var. Hayırlı işler. Abi gelmeyin. Direkt içeri gireceğim. İnşallah kapı açılır. Açıldı. Açıldı tamam. Mermi buldum çok şükür. Kapının ağzına mı geldi biri? Haritayı buldum. Ne diyor? Ana binayı inceleyin diyor. Tamam, bu binadan bahsediyor. Geri dön. Oo, ana bina da bayağı büyükmüş oğlum.
Selamı ananı avradını, sen ne geziyorsun oğlum burada lan? Binaların içinde de var ya bir de. Bunlara bak ya. Al şunları, al al al. Av tüfeği mermisi de bulduk da av tüfeği yok ki oğlum bende. Al mermiyi, bir kağıt daha var. Yoldaş Baykov'un ölümü ve istasyondaki acil durumla bağlantılı olarak keşif gezisinin sona ermesi, soruşturma altındaki tüm numunelerin ihmal edilmesi ve mağaralara inişin zayıflaması konusunda neredeyse oy birliğiyle karar verildi. Ya ne anlatıyor oğlum bunlar? Bir yardım kiti daha buldum. Güzel, canım 56'ymış zaten. Aa, bazen sesin değişiyor diyorsunuz. Bazen çok konuşmaktan sesim ısılıyor arkadaşlar. Bağırıyorum, çok bağırdığımdan sesim ısılıyor. Şu anda da öyle mesela, biraz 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 sesim ısıldı. Mikrofona yaklaşıyorum şu an. Ananı, bu kim? Bu kim oğlum? Öldürmüşler adamı. Adamın içinden geçmişler oğlum. Buna lan giriş kartı buldum. Bir tane daha giriş anahtarı buldum. Neresi bu? Aa la, bu kim oğlum? Oraya biri gidiyor.
Отец, это точно он.
Baba kesinlikle o yaşıyor diyor. Aa, babam mıymış oğlum o? Tamam tamam baba baba. Baba geliyorum yanına baba. Baba dur, hemen geleceğim baba. Bir dakika baba. Şurayı iyice araştırayım. Silah mermisi falan filan hepsini alayım da baba geliyorum yanına. Baba geleceğim yanına. Ah, el feneri buldum, tamam. O aşağı mağarada lazım olur. Oy. Ne buldum ne buldum. Çok iyi bir şey buldum. Bu yangın tüpleri bunlar mıymış ha? Güzel güzel oğlum, iyi iş görür bu. Milleti yakacağız. Bununla her yere ateşe vereceğim. Ağzını Allah belanızı versin. Yeter artık, çıkmayın şu karşıma. Bak bir de burada var. İki kişiler, üç kişiler, kaç kişiler oğlum bunlar? Yanın şerefsizler sizi. Erkek mi oldunuz lan başıma? Böyle yanarsınız işte oğlum. Ver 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 ver. Bütün malzemeleri toplamam lazım. Burada hayatta kalacaksak böyle çirkef olacağız. Her şeyi toplayacağız. Bunları da aldık. Hepsini aldık. Her şeyi aldık. Bir tane not buldum burada. Hiçbir şey anlamıyorum. Radyokarbon analizine göre laboratuvara teslim ettiğimiz yaratık örneklerinin yaşı tarihi öncesi değildir diyor. Abicim değişik bir şey var burada. Sigorta aldık bir tane. Oo oğlum bundan bomba atmalı bir şey buldum ha. Bombalı bombalı bir şeyler bulduk. Bunun mermisi yok mu ama abi? İki tane mermisi mi var ya? Ne oluyor lan? Yangın sesi geliyor anasını, ne oluyor? Burası bitti herhalde arkadaşlar. Artık bakacak araştıracak yeri kalmadı. Dışarısı kalabalıktı. Dışarısına şunlardan atacağım. Mecbur bir kişi daha geliyor. Gel gel gel. Sen de yat aşağı. Tamam tertemiz. Gel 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 geri zekalı gel. Sen de geber lan. Oğlum hepinizin içinden geçerim lan, yat. Deliğe gireceğiz. Sen de öl lan. Gel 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 gel. Sen de öl lan. Hepsinin içinden geçtim vallahi.
Aferin.
Şimdi deliğe gireceğiz. O az önceki mağaralar bura mıydı? Değişik bir mağarada uyandım ben ilk başta. O ne oldu? Ha, az önceki mağaralardayız şu an ha. Oğlum şu şeyi bırak lan. Vallahi buradan nereye gideceğimi bilmiyorum. Bir yere doğru gidiyorum ama nereye doğru gittiğimi bilmiyorum. Bak. Tamam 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 tamam. Yat yat yat. Tamam arkadaşlar, bunları gördüysek bu canavarları kesin buradan gideceğiz. Ha, barınak diyor. Barınak diye bir yere geldim. Az önce bütün bir yaratık keşfettik. Gözlerime inanamıyorum. Buzda mükemmel bir şekilde korunur ve kabuklara uzaktan benzer. Ya oğlum.
Yazı ekranda da halı kaldı ya. Niye böyle boktan şeyler benim başıma geliyor, ben bir türlü anlamıyorum ya. Yine baka soktuk oyunu. Yalnız burada da iyi malzeme varmış ha. Şurada da ha haritayı, mağaranın haritasını bulduk. Tamam. Şuradan ilerlemeye devam edeceğiz. Sağ mı sol mu? Abi sağdan ilerleyeceğim. Bak gördü beni. Görmedi dedim. Ananı. Lan arkamda adam var. Allah belanızı versin. Dur lan dur dur. Yan lan yan yan. Erkeğe bak ya. Gelmiş bana artistik yapıyor orada. Şuradan karşıya gideceğim herhalde. Oğlum ben buzlu bir yerdeydim. Ora ne oldu? Ben anlamadım olayı ya. Bir saat önce dedi, bizi bir saat önce ışınladı. Şimdi de olayı çözemedim. Oo canım 48'e düşmüş. 78 can kitim kalmadı ya. Acilen kit bulmam lazım. Biz ananı yine cenabet olağanüstü bir eser benim başıma. Evlat mı? Evlat bekle diyor. Kim oğlum o? Babam bu mu? Biraz daha diyor. Babam buldum. Babamı bulduk arkadaşlar. Şimdi her şey seninle iyi olacak diyor. Mağarada iyi yönlendirdim ve bu canavarların alışkanlıklarını inceledim diyor. Dikkatli olun, tamamen kördürler diyor. Babamla mı bilim adamıymış? Demek ki hep babamın başının altından çıkmış böyle şeyler. Baba ne anlatıyorsun daha ya? Zavay davay ne davay davay ne? Babam yine bir şeyler anlatıyor arkadaşlar. Ha, abi çok iyi geçiş. Çok iyi geçiş. Nereden buraya nasıl geldiğimizi anlatıyor. Tamam. Anladık, ayıktık olayı. Ayıktık abi olayı. Malzemelerim de elimde duruyor. Çok iyi oğlum, çok iyi. Aç burayı. Odadan çıktık. Babanı bul diyor. Babayı bulacağız. Baba neredesin baba? Beni bırakıp nereye gittin? Yat lan. Beni bırakıp... Aa arkamdan da geliyor. Ben de diyorum bu ses nereden geliyor? Ölmedim. Ağzınıza tüküreyim ya. Bir orada bir burada. Bak ya şu şerefsizlere. Baba neredesin baba? Oğlum baba nereye kayboldu ya? Buradan gidebiliyoruz mu lan? Buradan gidemiyoruz. Şuradan zaten bir tane yön var. Geldiğimiz yöne doğru geri gidiyoruz. Ben buraya doğru gelmiştim. Bak bak bak. Yat. Yat aşağı yat. Şerefsize bak, bir tane fazladan mermi harcadım zaten. Şimdi ne tarafa gideceğiz? Orada küçük delik var. Aa oradan bir şey gitti. Baba, baba sen misin baba? Baba, baba sen misin? Nereye gittin? Aa, babam değilmiş. Şerefsiz böcekmiş. Böcek diyorum ya. Yaratık yaratık. Böcek olur mu ya? O nasıl böcek? <laughs> Şimdi az önceki geldiğimiz yerin aynı yerine geldik. Tamam. Gel ulan gel. Al ağzına soktum. Gel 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 gel. Lan mermim bitmiş. Al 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 al. Lan bu da bitti. Lan bu da bitti. Oğlum illa kafana füzem sen. Yat. Geber lan. Vuruyorum vuruyorum ölmüyor ya. Bir de ölmeme huyları çıktı var ya. Ölmüyorlar anasını satayım. Zindan 1'e geldik. Zindan 1 zindan 2 mi oluyor bu? Oy. Ortamı kes, ortamı kes. Lan anan ananı yat. Öl lan öl. Şerefsize bak. Abi bunlar ne la oğlum? Kalın bağırsak ince bağırsağa benziyor. Bu da var ya. Yan yan yan. Tamam bunları da yaktım. Nereden gideceğiz? Şuradan gideceğiz herhalde. Kalın bağırsak ince bağırsağa benziyor. Şu an içlerinden geçiyorum ya. Mağara değişik bir şeye benziyor böyle ya. Sağdan sağdan ilerleyeceğim ya. Sağda her zaman hayır vardır. Evet hayır varmış. Hayır gidemiyoruz.
<laughs> Yani bu Antartika sergisi çok istediniz arkadaşlar.
Gene günlük rutin şaka.
Ben yorumlarda hani bir kişi olsa bir kişi yazıp yazıp dursa neyse diyeceğim. Çoğu kişi böyle Antartika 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 yazıp duruyordu. O yüzden yani bu oyunu dedim oynayayım bari de çocuklar dedim görsün. Antartika Antartika deyip duruyorlar dedim de kayboldum herhalde arkadaşlar ben. Olduğum yerde dönüp duruyorum sanırım. Lan yine aynı yere çıktım. Nasıl becerdim lan aynı yere çıkmayı? Şuradan mı gideceğiz? Kayboldum herhalde. Aha ayak sesi geliyor. Aha burada burada burada. Tamam tamam, bu tarafa gideceğiz. Bu böceklerin olduğu yere takip edeceğiz. Tamam. Ah tamam, şu kutuları koyacağız herhalde. Nasıl becerdim bunları, üst üste üçünü bir koydum ya. Tamam çıktım. Sağ mı sol mu? Soldan ses geliyor ama sola gideceğim herhalde. Şimdi de sağdan geliyor ses. Bak bak orada orada gördüm. Gel lan gel. Gel. Lan dur lan, vurma lan. Ananı arvadını, kaç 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 kaç. Abi köşeye sıkıştım. Köşeye sıkıştım. Böyle olmaz, böyle olmaz. Tamam tamam tamam, öldüler öldüler. Abi can kitim kalmadı. Sıçtık. Öleceğim herhalde. Can kitim kalmadı. Vurdurma vurdurma vurdurma. Vurma lan vurma lan. Oğlum can kitim kalmadı ya. Hiçbir yerde kit yok mu ya? 24 canım kaldı. Bu nasıl bir yokluktur abi? Nereye gideceğim ben ya? Şu map'e baksana. Map boş, al. Harita da yok elimizde. Ananı altıma sıçtı. Burada ölüsüymüş. Ben de diyorum ne geziyor bu burada? Şuradan bu tarafa gitsem çıkıyor mu lan bura? Kayboldum abi ya. Vallahi kayboldum ya. Nereye gidiyor bu? Ulan aynı yere çıktık tekrar. Ses geldi ama bir tane arkadan mı geldi önden mi geldi çözemedim. Üstümden gelmiş. Gel gel gel. Ben öldürmez miyim ben şimdi? Gel lan buraya gel. Lan buraya gel lan. Oğlum gelsene lan buraya. Gelmiyor lan. Gelmezsen gelme oğlum. Ben orayı baktım inceledim, orada kimse yok. Acaba şuradan sola hiç gitmedim ben değil mi? Gittim gerçi ben sola. Buradan mı dönsek, şuradan mı gitsek? Ya abicim gelme gelme gelme, canım az canım az gelme. Mermi değiştir. Abi kayboldum ya. Gideceğim yeri bulamaz oldum ya. Nereden gideceğim anasını satayım? Aynı yere çıkıp duruyor buralar ya. Şuradan karşıya geçtim. Ah barınak yazıyor, tamam. Buldum buldum. Tamam ah can kiti buldum ya şükür. Yani bu mağaralarda da yönünü bulması çok sıkıntıymış harbi ya. Bayağı bir malzeme aldık. İyi lan, bu şeye göre güzel. Şeyden güzel en azından, Erzurum'dan. Orada soğuktan donuyordum falan. Babamın kaskı. Hayır babama ne yaptınız oğlum? Hayır baba hayır. Babam öldü mü oğlum? Bir sigorta daha buldum. Oğlum bu sigortalar bir yerde mi kullanacağız? İki oldu sigorta buluyorum. Dinamit buldum. Ananı geldiler. Aha geldiler. Aha. Yuh oğlum kaç tane var? Allah belanızı versin. Yat. Lan öl lan. Ananı vurma lan. Oğlum vurma, bir daha vurursanız sizi. Lan mermim bitti. Yanın lan yan. Yan Allah'ın cezaları yan. Oğlum siz kiminle baş ettiğinizin farkında değilsiniz ha. Kiminle uğraştığınızı bileceksiniz oğlum. Nereden gideceğiz şimdi? Geri mi döneceğiz? Elimde bir tane dinamit var. Bir tane de... Gerçi başka bir şey yok. Elimde bir tane dinamit var. Nereye gideceğiz? Tamam. Tamam tamam tamam. Buldum nereye gideceğimizi. Şerefsizler burada olduğuna göre bu tarafa gideceğiz. Abi mermi kalmadı. Hiçbir şey kalmadı. Sadece yangın gücüm kaldı. Alevim kaldı, o da 50 yazıyor. Sıçtık yani. Abi ne tarafa gideceğim ya? Burada hep kayboluyorum ya. Aynı yere mi çıkıyorum? Değişik değişik yerlere mi çıkıyorum? Bir türlü çözemedim ya. Aynı yere çıktım. Nasıl becerdim? Nasıl becerdim aynı yere çıkmayı? Lan burada çıkmıyor.
2,000 years later.
Önüme bir anda canavar çıkarsa altıma sıçarım.
Çıkmaz olur mu? Çıkmaz olur mu? Yat. Lan yan lan yan. Bu buradan geldiğine göre kesin bu tarafa gideceğim. Neredesiniz oğlum? Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu? Vallahi bilmiyorum ki ya. Nereye gideceğimi şaşırdım ya. Az önce adamı yaktığım yere geldim. O zaman bu tarafa gideceğiz. Doğru mu? Burayı da yanlış bildik ya. Nasıl böyle yanlış sektiriyorum var ya. Nasıl yanlış yanlış yerlerden çıkıyorum ya. Şuradan mı gideceğiz lan küçücük delik? Aynı yere çıkarsa söverim lan. Aynı yere çıkmadı. Buraya mı gideceğiz? Oo, farklı bir yer buldum. Güzel. Güzel abi, böyle şeylere ihtiyacımız var. Ha, haritayı bulduk, tamam. Güzel güzel güzel, topla topla topla. Oğlum bu ne kadar malzeme varmış lan burada. Başka bir şey kalmadı. Şimdi haritaya bakalım. Nereden çıkacağız? Zindan 1. Şuradan mı yukarı çıkılıyor? Sağdan, tamam. Mağara 1. seviye diyor. Tamam, mağaraya geldik. Buradan bu tarafa gideceğiz, tamam. Mağaradan çıkmak için dinamit kullan diyor da dinamiti nerede kullanacağız? O Allah belanı versin senin. Ya sizin am. Yatın lan aşağı, yat. Öl artık, yeter ya. Bir de üstüme geliyorlar var ya. Çıldırtacak adamı. Bu dinamiti nerede kullanacağız abi? Çıkmak için merdiven yok muydu burada bir tane? Merdivenden indim, geri merdivenden çıkarım ben. Hah, buradan gidiyorduk, tamam, doğru. Karşıya geç. Ananın arvadının. Arkadaşlar kusura bakmayın. Arada bir ağzından kötü laf çıkabiliyor. Çünkü böyle şerefsizler üstüme geliyor bir anda. Öl ulan öl. Sen buraya gelemezsin ki. Ben sana burada keyfi vururum. Ne oldu? Gelemiyor mu? Al al al. Yat aşağı. Vallahi bir yere doğru gidiyorum ama nereye gittiğimi bilmiyorum. Çıkış burası mı? Ha, dinamiti buraya koyacakmışım, tamam. Kaç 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 kaç, dinamit patlayacak şimdi. Ananın, sen nereden çıktın oğlum? Bu nereden çıktı lan? Ben sabahtan beri baktım yoktu kimse. Çık abi çık. Mağaradan çık. Mağarayı terk et. Çık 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 çık. Babam da sattı beni zaten. Nereye kayboluyorsa kayboluyor gidiyor. Gel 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 gel. Ağzını kırdım bunu gel. Oh, malzemeler var oğlum burada. Tamam, ikisini de yatırdım. Al abi şunları. Güzel ya, bunlar iş görür. Buradan yukarı mı gideceğiz? Oh, malzemelere bak. Güzel güzel güzel. Kim koyuyor lan bunları? Babam giderken düşürüyor mu? Ne yapıyor arkası sıra? Baba bak. Gel gel gel. Öl lan. Herhalde buradan gideceğiz. Canavar geldiğine göre herhalde buradan gideceğiz. Oğlum dur. Delikte sıkıştım, vurma. Aa, şuradaki barınağa hiç girdim mi ben? Girmişiz, tamam. Yine ayak sesi geliyor şuradan bir yerden. Şunu değiştir. Oğlum hiç mermim kalmadı yine ya. Şunu değiştir. Nereye gidiyorsun? Nereye? Yan yan yan. Lan yan. Daha yanmıyor ya. Üstüne çıktım hala yanmıyor. Lan hayır hayır hayır. Yan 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 yan. Yanın oğlum, yanın lan. Allah belanızı versin sizin. Nereden çıkacağım oğlum ben? Yani tekrar aynı yere döndüm geldim. Buradan soldan gidip düz gideceğim, tamam. Ha, çıkacak yer şurada, tamam. Bir çıkışı bulamadım ya. Çık yukarı, çık çık çık. Orada bir tane adam var. Burayı inceledik. Buraya girdik. Şunun üstüne mi gireceğiz lan? Yan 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 abi. Lan yanın lan. Ha. Bunlar, bu karakterler biraz şeye benzemiş. Serious Sam 2'de bunlar gibi bir karakterler vardı arkadaşlar. Ama onlar bunlardan büyüktü tabi, bayağı büyüktü. Düştüğümüz mağaranın bir tünel ağı olduğu ortaya çıktı diyor. Az önceki yerden bahsediyor bu. Abi biz oraya girdik, talan yaptık, çıktık. Bir şu teleferik kaldı. Ha, o bulduğum sigortaları buraya mı koyacağız? Tamam. Lan oğlum sinematiğine başlatma, yanımda adam var. Yanımda adam var.
Böcek var yanımda, sinematik girdiriyor ya. Şimdi buna binip gideceğiz. Nereye? Yukarıda helikopter mi var acaba? Biz nereye geldik? Zindan 2 bitti. Radyo kulesi gibi bir yere geldik herhalde. Aynen, radyo kulesine geldik. Oy, silaha bak. Silaha bak sen, silaha. Buradan ilerleyeceğiz herhalde. Burada da yakıt buldum. Babam mı bu? Ölmüş mü? Baba. Ha, baba değilmiş. Babam değilmiş lan bu. Dinamit buldum adamdan. Güzel. Aa, kar aracı buldum. Bir de ses kaydedici bulduk. Efimov çılgın. Bu yaratıklar incelenmesine tanıklık oldu diyor. Aa, yaratıklardan bahsediyor. Yarım saat ne dinleyeceğiz onları ya. Şu arabaya binip gideceğiz şimdi. Abi çok boğuk sesi var ya. Vallahi kulağımı tırmalıyor ya. Nereye gidiyoruz? Şimdi radyo kulesine doğru mu gideceğiz? Çekilin yoldan, bir bela geliyor.
Sesini sike.
Oğlum hava da iyi sertleşmiş var ya, kar falan da yağıyor. Nerede lan bu radyo? Ha, bulduk tamam. Gel lan gel. Bak buraya birikmişler. Gelin oğlum, hepinizi ezeceğim lan. Gelin lan. İnmeyeceğim oğlum, hepinizi ezeceğim. Gel. Bunu da ezdim. Şunu da ez. Abi niye bu kamera açısını değiştiremiyorum ya. Ekran oynatamıyorum. Birini daha ezdim. Sen de yat aşağı. Biri de solumda. Oğlum seni de silahla öldüreceğim. Gel. Onun arvadını. Hemen ekranıma çıktı. Lan öl. Dur lan dur. Yan artık yan. Bir ölmek bilmedi ya. Of, burada da malzemeler var. Güzel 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 güzel. Bunu beğendim. En azından mermimiz falan bitse de tükenmiyor yani. Kapı görünüşe göre içeriden kilitli diyor. İçeriden kilitli. Nasıl açacağız bunu? Bunu şuradan açarız belki. Gel. Bu yeterli olur mu? Bu olmadı. Bir tane daha koyacağız. Bunu koydum. Şunu da koydum. Oğlum lan ters gelmişiz. Tersten. Oha, tersten yakaladım. Ters gelmişiz diyecektim ben de. Buradan bunun üstüne atladım ulan. Tamam. Radyo istasyonuna geldik. Oyun kaydet. Hemen oyun kaydedeceğiz. Cin gibi olacağız abi. Her an ölebiliriz. Hiç işimiz belli olmaz. Ben ölebilirim çünkü. Güzel. Burada da malzeme bulduk. Bu ne lan? Alev makinesi. Aa geç yok. Ha tamam, kapıyı açtık. Tamam. Buradan sonra yürüyerek gideceğiz. Helikopter pistinin kapısını açtık. Ha, helikoptere binip kaçacağız bundan sonra. Tamam oğlum, oyun bitti zaten. Bunların kapının arkasına baksana neler yapmışlar. Tabi açılmaz oğlum kapı. Kapının içinden geçmişler anasını satayım. Açılmaz tabi. Evet, burayı terk edeceğim ve özgürlüğümüze kavuşacağız arkadaşlar. Babamı da bulamadım ama. Ya babamın da gitmeseydi abi ben ne yapayım?
Hey, hey.
Gitmeseydi yanımdan ben buradan kurtulur çıkar giderim abi. Ben umursamaz. Ben giderim. Mağaradan çıkma. Ben mağaradan çıkacağım da sinematik girdi. Ya yapma ya. Abicim bu nasıl bir cenabetlik? O babam mı o? Baba hayattasın. Tüm arkadaşlarını nasıl öldürebilirsin? Bu yaratıklar ne kadar eşsiz olduğunu anlamadılar diyor. Vay vatan haini. Babam vatan haini çıktı bak. Arkadaşlarını öldürmüş. Hayvanlara zarar gelmesin diye. Şerefsiz baba. Babamız vatan haini çıktı. 19 8 7 ne oluyor oğlum?
O senin baban. Babamı öldürdüm. Lan ben böyle bir şey olacağını bilmiyordum. Lan babamı niye öldürdüm oğlum ben? Ananı arvadını, babamızı öldürdük oğlum. Ya hepsi sizin yüzünüzden lan. Belki babamı ikna edip götürecektim. Sizin yüzünüzden babamı öldürdüm ya. Helikopter pistine gideceğiz. Aa, dinamitim varmış. Güzel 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 güzel. Patlat. 10 numara abi. Çıkıp gidiyorum ya ben buradan. Babamızı da öldürdük zaten. Neyse babamız da hak etmişti zaten. Çünkü bütün arkadaşlarımı öldürmüş şerefsiz. Yanlışlıkla vurdum babamı da. Yapacak bir şey yok. Vurduk mu vurduk. Helikopter geldi. Ben alın götürün abi ya. Burası bana göre değil. Ben alın götürün. Evet gidiyoruz. Lan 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 oğlum altında böcek var lan. Ya böcek de bizle birlikte geldi ya. Bu yaşanmış bir olay hikayesi miymiş yoksa ya? Aa, bu gerçek yaşanmış bir olay hikayesiymiş arkadaşlar. Olaya bak be. Ekstra bitiş diyor. Tebrikler. Umarım ikinci oyunumuzu beğenmişsinizdir diyor. Oğlum bu birinci oyun değil miydi? İkinci oyunu mu oynadık biz?
Ne bileyim abi.